Atanın.
Bu tapu köyün tapulu yeri, köyümüzün dedeli köyünün tapulu yeri bu.
Köyümüzün tapuyu.
Bu tapu köyümüzün dedeli yerinin tapusu zamanında atalarımız vermiş. Bafra Belediyesi şimdi bunu bizden Samsun Büyükşehir Belediyesi alıyor. Köylümüzün öyle bir hali var ki bazısının bir dönüm bile yeri yok. Biz bu köyün vatandaşı, bu ülkenin değil miyiz? Bizim çocuklarımız askere gitmiyor mu? Bu yeri niye bizim elimizden alıyorlar? Yazık değil mi? Yetmedi mi koca Türkiye bunlara da? Köyün tapulu yerini alıyorlar. Bizim çocuklarımız gitmiyor mu askere? Bizim evlatlarımız bu ülkenin insanı değil mi? Bizim torunlarımız yarın ne bulacaklar? Hükümetimize yaz adı kardeşim bunu gazeteye. Hükümetimiz duysun mu sesimizi?
Buralar tapulu arazileriniz değil mi?
Bunlar tapulu arazimiz bizim. Bunu devlet, bunu Samsun Büyükşehir Belediyesi aldı, almaya kalktı elimizden ve alacak. Satışa çıkarmış.
Bizim çocuk çok ne yiyecek?
Biz yerimizi istiyoruz. Bizim gelecekte torunlarımız ne yapacak? Bizim evlatlarımız askerlik yapmıyor mu? Askere gitmiyor mu? Hükümetimiz sesimizi duysun. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan sesimizi duysun, bize yardım etsin. Almasınlar yerimizi elimizden. Zaten yerimiz yok. Çoğunun 5 dönüm bile yeri yok. Dışarıdan gelen bütün din kardeşlerimize Atatürk yer verdi. Ama bizim şimdi toplu yerimizi niye alıyorlar elimizden? Az bir zaten 200 dönüm tapulu bir yerimiz var. Cumhurbaşkanımız da
Hep ırmağın aralarında elimizden yerler almış. Artık belediye, ben bilemiyorum. Şimdi ne alacak ne yiyecek çocuklarımız? Yazık günah değil mi? Hepsi parayla aldı bu bizim filmler. İşte anlat. Baksana değiner bin yok.
öyle ya.
Çocuklar da geçti gitti.
Gelecekte torunlarımız ne bulacak?
Bursa'ya gitti, İstanbul'a gitti. Ne yer yok, mülk yok dediler. Ne yiyecek dediler, gittiler. İşte uğraş.
Belli bir yerlerden fiyat aldıklarını söylediler. Biz dedik ki bu fiyatlar yüksek. Bu fiyatlara hiçbir çiftçi yer alamaz. Yer kullanamaz. Yani bize cüzi fiyatlar. Yani şöyle diyeyim. Bunda daha önceden 2B arazilerimizin 4.000 lira, 3.500 lira civarlarında 4 yıl ödemeli veriliyordu. Şimdi ne yaptılar bu yerleri? 15.000 lira. 17.000 lira yani artı %100'lerin üzerinde bir rakamlar söylediler. Bu rakamlara da hiçbir çiftçimizin alma gücü de yok, girme gücü de yok. Yani biz istiyoruz ki dışarıdan birileri gelip girmesin.
Bizim çocuklarımız, büyüklerimiz, küçüklerimize atadan gelen bir araziler bunlar. İstiyoruz ki bizim yerlerimiz bizde kalsın. Dışarıdan birileri gelip çiftçilik mi yapacak, yapıp yapmayacağını da bilmiyoruz. Yani benim yerim olsun da işte 15 bin lira, 20 bin lira gibi bedelle parası olanlar ama çiftçide bu para yok. Biz istiyoruz ki 5 bin lira, 4 bin lira, 6 bin lira civarlarında olsa bunu her çiftçimiz, burada bekleyen bütün çiftçilerimiz bu arazilerden üçer beşer dönüm alabilir ve kullanabilir. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani büyükler bizleri görmesi lazım. Bize diyorlar ki
Şimdi pardon sözünüzü kesiyorum. Sizin bu elinizden yani köyünüzdeki ait yerler daha önceden tapusu var mıydı? Tapulu mu?
Şimdi onları büyüklerimiz biliyor, tapuları da varmış. Şimdi diyor bak şimdi ben
Kaç yılında?
1936 yılında. 1936 yılında tapulandırılmış. Hazine yeriymiş, 66'da tapulandırılmış. Vergi usul kanununa göre para ödenmiş. Köy tüzel kişiliğine devredilmiş. Onun için köyde çalışana verilsin kardeşim. Çalışana verilmese nüfusumuz göç edecek. Yani bizde kalsın dene.
Köyleri terk edeceğiz.
Biz şahsi konuşmuyoruz. Çıkan yasadan bu vatandaşın haberi yok. Yasa yasa diyorlar. 15 gün içinde satıyorlar. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl süre tanımıyorlar. Bunu yukarıdakiler duymuyor. Duysunlar. Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız, milletvekilimiz, Samsun İl Başkanımız. Şu anda Samsun İl Başkanımız bunların üzerinde. Hepsinin üzerinde. Belediye başkanlarının hepsinin üzerinde. Seçilmiş kişi bunlar. Yarın bu vatandaşın kapısına nasıl gelecekler oy diye. Yine yarın seçim var. Onun için bu vatandaş mağdur.
İsminizi alabilir miyim?
Erdal Kul.
Erdal Kul. Sizin isminizi alabilir miyim?
Dedeli Köyü vatandaşı.
İsmail Dursun.
İsmail Dursun.
Yani halkımız bunu alma gücü şu anda olmadığı için toplandı buraya. Gücü olsa zaten alacak. Yani 3 bin lira 5 bin lira deseler, 3 yıl 5 yıl vadeli deseler tamam bunu alma gücü olabilir. Ama 15 bin liraya hangi çiftçimiz alacak, hangisi ödeyecek?
Resmen köyden çıkın gidin diyorlar kardeşim.
Ben bundan 12 yıl önce 700 bin liraya buğday sattım. Bugün buğday 700 bin lira hala. 12 yıl önce.
İsmail, şu tapumuzu göster.
Ha, İkiztepe köyün 36 yıllık İkiztepe köyünün tapusu.
36 yılın tapusu.
Bu arazinin tapusu. 38 dönüm 300 küsür metrekare. Tapuyu da fotoğrafını çekebilirsiniz.
Bu da Dedeli Köyü'nün tapusu.
Bu da yani bu köyün özel olan tapu.
Dedeli Köyü'nün.
Sen köyün tapulu yerini haklarını elinden alıyorsun.
Dedeli Köyü.
Bazı maddeler ışığında konuyu Samsun 1. İdare Mahkemesi'ne 3-2-2016 2016 143 sayılı karar ile mahkemeye dava açıldı. Dava konusunda Keşif maliyetlerinin, fiyat araştırmalarının ticaret odası verileri kullanıldığı, biz Ziraat Odası'nın verilerinin kullanılmasını istedik. Ziraat Odası çiftçilerimizle alakadar, toprakla uğraşanla alakadar. Ziraat Odası çiftçilerimizin faydasına, çiftçilerimizin el emeğini düşünerek ve gerçek piyasa araştırması yapacak bir kurumdu. Biz bunu düşündük. Ticaret Odası esnafın bağlı bulunduğu bir odadır. Ticaret Odası ticari amaç düşünür. Kanunda 6360 sayılı kanunda bir maddesinde şöyle der. Büyükşehir belediyeleri tarıma, hayvancılığa destek vermeli der. Yani köyün yanında olmalı der. Bu araziler tarım ve hayvancılık yapılan araziler. Bu araziler tabiat varlıklarını kurumu ilgilendiren, Gıda Tarım Hayvan Bakanlığı'nı ilgilendiren arazilerdir. Bu arazilerde eğer Ziraat Odası Başkanlığı'na da fiyat araştırması sorulsaydı, tahminim oranın vereceği fiyatlar gerçekten şu an o tarlaları kullananların istediği fiyatlar olacaktır. Keşke tekrar bir sorulsa Ziraat Odası'na. Benim tahminim oranın vereceği fiyatlar 5000, 6000, en fazlası 7000 lira olacaktır eski parayla. Yani 7 milyar. Yeni parayla 5000, 7000 lira arasında olacaktır. Bu paraya ise, bu bedele ise, bu fiyat araştırmasına ise zaten kullanan, o araziyi kullanan halk zaten kabul edecekti. Ahırındaki ineğini satacaktı, kapısındaki traktörünü satacaktı. Örneğin Dedeli Köyü, şu an Dedeli Mahallesi 1936'dan beri vergilendirme, vergi usul kanununa göre para ödeyerek burayı kullanmış. 1966 yılında ise kadastrosal işlemler neticesinde köy tüzel kişiliğine tapulanmış, tapu tescili yapılmış. Bizlerin tek istediği, bu konuyu mahkemeye taşıdık. İhale akabinde, ihale bittikten sonra ise tekrar konu hakkında, ihalenin iptali hakkında dava açılacak. Yasal süre başlayacak. Biz ilk davamızda sadece Ziraat Odası neden kullanılmamış? Ziraat Odası'nın verileri neden kullanılmamış? Bu konuda üzüntü yaşadık. Ziraat Odası eğer bu konularda yetkisizse, sorulmayacak bir kurumsa buna da vatandaşımız zaten karar veriyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İhaleden sonra tekrar hukuki süreçte hakkımızı arayacağız. Yani Dedeli Köyü, diğer köyler daha eski, 150 yıl üzerinde para verip alınan arazi sahibi o yerleri kullananlar da var. Bizim tek talebimiz Ziraat Odası'na da 2886'ya göre ihale yapılsın. Kanuna karşı boynumuz kıldan ince. Ancak ziraat odasına sorulmuş olsaydı fiyatlar uygun olacaktı. Uygun olurdu. Şu an bu 12 tane köyümüzde kendi kullandıkları araziler olduğu için paşa paşa ihalelere girecekti. Bakın.
Buralarda sürünüyor.
Tekim ben.
1966'ya kadar vergisi, hazineye vergisi ödenerekten 1966'da da tapusu verilmiş. Ahala, tapusu ahala. Elimizde bak. Bu da toprak reformunun verdiği tapu. 2013 ayı da burada yazıyor. 1. ayın 29'u 2013. Toprak reformunun verdiği tapu.
Hakaret yazmıyor. Ulu Önder'in söylemiş olduğu bir ifade var burada. Tamam mı? Burada bu pankartta farklı bir şey yazmıyor. Burada köylü milletin efendisidir yazıyor. Burada hakaret yok, tehdit yok, küfür yok. Güzel abim, hakaret, tehdit hiçbir şey yok burada. Büyük bak. Burada Kemal Atatürk'ün yazısı var. Bunu ki burada kimse kaldıramaz.
Bu şekilde eylem yapamazsın.
Yok tamam. Germek bir şey yok ya. Bunu buradan kimse kaldıramaz ya.
Neye geldiniz buraya ya? Her günü yok, bilmem ne yok.
Kaldırın pankartı.
Ömer.
Bu şekilde eylem yapamazsın.
Abi lütfen lütfen. Ne demek yani? Ya onu germe bunu germe. Bir rahat bırakın beni ya. Bir şey yok ya.
Evet.
Evet. Ömer. Ömer. Pankartları kaldırın.
Alkışlayın, alkışlayın. Alkışlayın. Dedeli köyünü hala soktular, görün. 80 yaşındaki milleti, kadınları alamazsınız banketleri, biz yazdırdık. Yazıklar olsun be.
Başkanı istiyoruz, başkanı. Başkan gelsin meydana.
Halk burada, başkan nerede?
Başkanı istiyoruz, başkanı.
Nerede başkan?
Başkanı yaptık ki başkan gelsin, derdimizi anlasın.
Bir şey demedim.
Bayanlar kendi aralarında şey yapıyorlar.
Ama yani bak kendi aralarında bu işin de bir şey var. Yani
Ablamıza ne diyelim müdürüm, haklısınız.
Ne diyelim ama işte yani hoş değil bak.
Yani
Tamam, oturacağız dediniz, tamam amenna. Bu ne oluyor? Şimdi eyleme gireceğiz.
Tamam.
Herkes saygı duyuyorum ama saygısızlık yapmasın, bize bu kadar bir eziyet yapmasın.
Yapsın. Vermiyorum.
Çıksın dışarısını, gelsin konuşsun.
Bir açıklama yapsın gitsin. Biz bundan başka bir şey istemiyoruz.
Başkan gelmeyecek hiç yok burada. Millet köylü canını koydu.
Tamam. Arkadaşlar kaldırın. Tamam. Gençler hayır alın. Tamam. Tamam bırakın götürün. Hayır.
Ya çıkar mısın? Tamam. Çıksın. Tamam. Tamam. İstemiyorum ya. Yardımını
istemiyorum arkadaşlar. Alın götürün. Hayır.
Tamam. Siz açıyorsunuz bize hala geliyor. Size yapmayın.
Tamam yok tamam. Hayır.
Tamam götürsünler ya.
Arkadaşlar bak yavaş yavaş.
Tabutta sen mi varsın? Tabutta biz vardık ya. Hadi beyler.
Evet. Ya bu tarafa ya buradan da.
Girme.
Şimdi dışarıda bir toplanma var biliyorsunuz. Halk sanki yerlerini satıyormuşuz gibi bir propaganda yapıyorlar ama yanlış bir yoldalar. Çünkü Bafra Belediyesi'ne tapusu kesilmiş olan, daha önce köy tüzel kişiliğine ait olan yerlerle ilgili Bafra Belediyesi bir meclisinde karar alındı. <clears throat> Bütün meclisinde onayıyla bu yerlerin satılarak, kiraya vermektense satılarak belediyenin araç parkını güçlendirme adına böyle bir karar alındı. Yani köylünün yerini satmıyoruz arkadaşlar. Ve kaldı ki biz onlara dedik ki siz bir araya gelin, siz alın.
En büyük parça Dedeli Köyü'nde, onu bile araştırdığımızda en fazla 10 kişi oradan faydalanmış şimdiye kadar. Yani belli kişiler orada tabii belki kar sahibi olacak ama biz Bafra'nın karını düşünüyoruz. Biz bütün Bafra'nın problemlerini çözme adına bu yerleri meclis olarak satışa çıkardık. Kendileri alsınlar ama bazıları onları yanlış yönlendirdi. Yanlış yöne gittiler. Yani hiç gereksiz yere böyle bir toplantı yaparak benim onların bir tapulu yerini onlar sattığında biz onlara satmayın diyebilir miyiz? Bu da belediyenin tapulu bir yeri. O bakımdan böyle bir şeyde aslında onları yanlış yönlendirenler oldu. Onu da iyi biliyorum. O bakalım sonunda köylüye hangi faydayı sağlayacak yanlış yönlendirenler, onu da beraber göreceğiz. Çünkü insanlar konuşa konuşa, affedersiniz de hayvanlar da koklaşa koklaşa anlaşır. Benimle defalarca görüştüler. Buna rağmen açıklama yapıyor. Diyor ki hiç bizle görüşmüyor. Burada bütün arkadaşlar şahit, başkan yardımcılarımız şahit. Defalarca görüştük, izah ettik. İhaleyle ilgili konuda ben onlara şöyle yaparım böyle deme şansım yok. Yasa bana öyle bir yetki vermiş olsa ben sonra ücreti fazla buluyoruz diyor. Diğer köylerden böyle bir şey yok da yani sizden niye fazla buluyorsunuz? Kaldı ki ücreti de ben tespit etmedim arkadaşlar. Ücreti çeşitli kurumlardan görüş alarak onların ortalaması oluyor değil mi? Ortalaması alındı. Her köyün ayrı bir ücreti çıkmış olabilir. Ama bu ücretleri belediye başkanının belirleme şansı, öyle bir yasal olarak hakkı da yok yani. O bakımdan yani saygı duyuyorum, yapsınlar. Demokratik bir ülkedeyiz. Ama neye karşı, nasıl karşı çıkılır onu da iyi bilmek lazım. Yani kimsenin tapulu yerini satarken kimse karşı çıksın ben bunu satamazsın dememesi lazım. Kaldı ki onlara beraber olsalardı yine alsınlar, köylü kullansın. Hepinize teşekkür ediyorum.
Niye bize bir açıklık getirmiyorlar komiser? Niye bize bir açıklık getirmiyorlar? Çıksın desin ki biz bu yeri satacağız desin.
Evimize geliyor.
Ömer abi, ben çocuğu çoluğu buraya getireceğim. Belediye benim çocuğa çoluğa baksın. Çocuğu çoluğu, karıyı kızı hepsini getireceğim. Belediye başkanı bakacak.
Bize bir açıklık söylesin.
Tamam, bize bir açıklık getirsin.
Ne adam getirmiyor?
Ne toplantısı yapıyor?
Tamam,
Ya bu verillah mı ya Allah Allah işine ya?
Bir şeydir ya.
Bize desin ki, bize bir açıklık etsin. Vermiyorum size desin. İhale yapacağım desin. Bu halka bir açıklık getirsin. Tamam, biz nerede? Burada bir rahatsız ediyoruz. Siz bize yardımcı olacaksınız. Tamam, Allah razı olsun. Ama bizi buradan kovamayın. Kovamayın ama toplantı yapıyorlar ya. Ben 65 yaşındayım, daha burada sabahtan beri ayaküstü duruyorum ya.
İşte biz de bunun için diyoruz yani. Daha fazla.
Bu nedir ya?
Zor kullanırsa, Zor kullanırsa gerçekten olay çıkar.
Bize yardımcı olun.
Zor kullanmayın.
İşte biz de bunu istiyoruz.
Olay çıkartmak Olay çıkartmak istemiyoruz.
Biz olay yapıyor muyuz? Yok.
Lütfen. Bize iki kelime kullanacak.
Başkanın ayrıcalığı mı var?
Ben
Bize desin ki size yer vermiyorum. Ben satıyorum bunu desin. Desin.
Şu an kişilere oy verdik. Biz bunu bekliyoruz. Seçilmiş kişi. Kaçmasın bizden. Açıklasın. Biz oy attık. Köylerden oy aldı. Bu yasadan oy aldı. Bu halktan oy aldı. Çıksın, açıklasın.
Ben de halkımı karşıma alamam. Bunu söyleyeyim yani. Halk gitmez buradan. Gelsin açıklamasını yapsın, çekelim gidelim.
Çok vuracağız vurun ya. Biz zopa yemedik adam değiliz.
Zopa yedik zaten ya.
Utanmayacak mı lan 80 yaşında adam olur?
Kefen giymiş.
Biz toprağımız için geldik. Toprağımız.
Girmiyoruz. Biz ihaleye girmiyoruz.
Buraya geldik.
İhaleye girmiyoruz.
Biz yerimizin satılmasına karşıyız.
Biz karşıyız. Köyümüzden doğalgaz geçti. O şartlarda bize versin bu araziyi. Biz kanuna karşı gelmiyoruz. Yasa çıkarttıysa 15 günde arazi satılmaz. Bu vatandaşa anlatamazsınız. 15 günde tarla hangi tarla satılmaz?
Alır, köylü alabilir mi bu yeri ya?
15 günde içinde ihale yapıyorsun sen.
Devlet verirken 4000 lira verdi bize. Evet. Doğalgazdan 4000 lira aldı.
Milletin ekmek yediği yeri satıyor.
13,5
Evet.
Milletin ekmek yediği yeri
O zaman göç edelim köyden ya.
Köylü
Burası sade 126 dönüm değil. Bunun peşinde 70 dönüm daha yer var.
34 köyde hesaba katarsak
Evet, 34 köy daha var. Yani bunlar, burası Dedeli Köyü. Bu vatandaş Dedeli Köyü, yanlış anlama. Bunlar hep Dedeli Köyü arkadaşlar. Dedeli Köyü değil mi bu arkadaşlar?
Sayın
Dedeli, Dedeli. Evet, Dedeli Köyü burası.
Yıllardır bizim köyümüzden içme suyunu Bafra bizim köyümüzden içiyor.
Evet, biz karşı gelmedik.
Bize kaç lira ödedi dedim Bafra Belediyesi. Veyahut da bize su mu vermiş? Su bile vermediler. Lan utanmayalım mı bunda bizim yerimizi işgal ediyor?
Evet, Yıllardır işgal ediyorsunuz ya, Bafra'ya su alıyorsunuz ya.
Adam az düşünür ya.